Bağımsız Türkiye Partisi Genel Başkanı Hukukçu Sayın Hüseyin Baş.
Bugün İngiliz'in sermayesiyle İngiliz'e uşaklık yapanlar Atatürk'e düşmanlık yapıyor. Şimdi bunu biz nereden biliyoruz? Bak önümde. Biz bunların tamamını Hoş Geldin Atatürk'ten biliyoruz. Haydar Hoca'nın bize mirasından biliyoruz. Şimdi bu herkesin evinde olacak. Bu herkesin elinde olacak. Bunu herkes okuyacak, herkese anlatacak. Ve hiç kimseyi Atatürk'le kandırmalarına müsaade etmeyeceğiz. Bak biz dün gittik. Can kardeşlerimizi gördük. Biz ne gördük orada? Biz Atatürk'ün kurduğu cumhuriyette kardeşçe yaşayabilmeyi gördük. Dedim ki, bakın dedim, bu cemevleri sadece bizim iktidarımızda ibadethane statüsüne kavuşabilir. Neden? Bu cemevlerine siyaset yapan iki tane görüş var. İkisi de bunlara siyaset yapıyor. Birisi sizi, size ibadethane statüsü vermez. Niye? Sizin yaptığınızı ibadet olarak görmüyor diye. Diğeri de size ibadethane statüsü vermez. Niye? Çünkü diğeri de ibadet nedir bilmiyor. Ülke öyle bir hale kaldı ki, ülke öyle bir hale kaldı ki herkes din tüccarı, kimse dinini yaşamıyor. Herkes cumhuriyet tüccarı, kimsenin Atatürk'e bir bağlılığı yok. Ya uçağa binemiyorsun H E S kodu olmadan. Otobüse binemiyorsun. A V M'ye giremiyorsun H E S kodu olmadan. Doğru mu? Bugün bunu yaşıyoruz. Yani devlet seni kayıt altına almadan vatandaşına adım attırmıyor. Ya sınırlar delik deşik olmuş. Biz kontrolsüz hiçbir şey istemiyoruz. Ama şunu bileceğiz. Bunları istemediğimiz halde bunlarla mücadele vatandaşın işi değil. Bakın bizi çok tehlikeli bir suya ilerletmeye çalışıyorlar. Buna girmeyeceğiz. Bak bu konuda çok dikkat edeceğiz. Bu ülkedeki vatandaşları Alevi Sünni diye birbirine düşüremeyenler, Kürt Türk diye birbirine düşüremeyenler, sağcı solcu diye birbirine düşüremeyenler bugün başkaca bir planı işletiyorlar. Bak bugün bizim yanı başımıza Yunanistan'a, Bulgaristan'a dört yüz küsür tank getirdi Amerika. Tank diyorum. Tank nedir? Kara harekatıdır. Şimdi uçak olur, derim ki havadan bölgeyi gözlem yapacak. Hadi NATO gücü, bir şey demeyelim. Gemi olur, dersin ki ya denizde bir şey vardır. Bir araştırır eder gider. Tank nedir kardeşim ya? Tank nedir? Bu neyin hazırlığı? Bunu sen buraya niye getiriyorsun?
Hangi zamana bir plan yapıyorsun?
Savaşın hazırlığı.
Şimdi bu aynen öyle. Bu savaşın hazırlığıdır. Başka hiçbir şey değildir. O yüzden biz uyanık olacağız, ayık olacağız. Hiç oyuna gelmeyeceğiz. Ne yapmak istiyorlar? Bu mültecilerle birlikte bakın sayılarını azımsamayın. on milyonun üstünde insandan bahsediliyor. Bunlar bölgelerinde savaşmış insanlar. Bölgelerinde savaşmış insanlar. Bizi bile bile bir savaşa itmeye çalışıyor olabilirler. Bu tanklarda nedir biliyor musunuz? Hep bize anlatıldı. Yok işte Amerika işgal edecek. Öyle bir şey değil. Bak ne yapacaklar? Ülkede karışıklık olacak. Ve biz diyeceğiz ki ey Amerika yetiş. Bizi kurtar. Bu ülkedeki vatandaş bunu diyecek.
Irak'taki gibi.
Bunu dedirtmeye çalışıyorlar. Irak'ta bunu yaptılar.
Sık ülkelerinde olduğu gibi.
Irak'ta aynen bunu yaptılar. Libya'da aynen bunu yaptılar. Şimdi biz buna müsaade etmeyeceğiz. Sonra ben buradan devlet yetkililerine sesleniyorum. Ya kardeşim insanda akıl olur, fikir olur, bir şey olur ya. Bir düşünce olur, bir strateji olur. Öyle saldım çayıra, Mevlam kayıra devlet yönetilir mi ya? Sen al bu mültecileri topla. Bak bizim İç Anadolu'da, Güneydoğu Anadolu'da binlerce metrekare boş alanlarımız var. Doğru mu? Gel kardeşim bunlara burada kentler oluştur. Önce çadırlarla, imkanlarımız buna el veriyorsa bununla. Al bunları buraya yerleştir.
Bir tanı adamları yani.
Adamı bir tanı, tanımana da gerek yok ya. Dursun, ne kadar duracaksın? İmzalı kağıt al. Ne kadar duracaksın? Adam diyor ki çıkmış iktidardan bir insan, hükümetten. Diyor ki Avrupa diyor huzurunu bize borçlu. Aslında şunu diyor, Avrupa huzurunu bizim huzursuzluğumuza borçlu.
Kesinlikle.
Böyle bir şey olabilir mi? O yüzden